Girilmiyor şu an ya.
Tamam.
Family Party'ye.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yanımda <laughs> Yağız var, İslam var, Miraç var.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone, abone.
Ve Ronaldo'yu sevin.
Abone.
Ve abone atın. Ronaldo'yu da sevin.
Evet arkadaşlar, Ronaldo'yu seviyorsanız yorumlara Ronaldo yazın.
Messi'yi de sevin. Ve Messi yazın.
Evet arkadaşlar, Tayfun'u bulmaya çalışacağız.
Ronaldo'yu sevenler abone olsun. Messi'yi sevenler de.
Messi like at.
Aa, bu da bizim siyah beyazlı kedi de.
Hı.
Evet arkadaşlar, bu da bizim siyah beyazlı benekli arkadaşlar, kaçıyor, bazenleri sevdiriyor. Bak şu an uykusunu böldüm. Ananı satayım orada. Orada bir şey var. Orada bir şey var.
Orada ne? Arkadaşlar orada ne?
Ananı satayım.
Tayfun'a biraz benziyor gibi.
Lan Tayfun bu.
Tayfun, Tayfun.
Ananı satayım.
Ananı. Çok korkuyorum.
Ananı satayım. Yağız lan dur. Döver o bizi. Elinde bir şey var. Elinde bir şey.
Elinde tenis sopası gibi bir şey var.
Ananı satayım.
Ve boks eldivenleri var. Yani bizi öldürebilir.
Ananı satayım. Lan kaçın. Kaçın lan.
Saldıracak, saldıracak belli.
Ananı satayım. Kaçın lan.
Tam şu anda like atın.
Dur lan.
Canımızı kurtarmak için abone olun.
Ay geliyor lan.
Canımızı kurtarmak için abone olun. Çok korkuyoruz.
Ananı satayım. Lan geliyor bu.
Lan geliyor sopası da var.
Kaçın lan. Kaçın lan. Kaçın.
Daha fazla video için abone olmayı unutmayın.
Ananı satayım, geliyor.
Burada koşuyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar çabuk. Bu videoyu Kütahya'da çekiyoruz. Kütahya Fatih Mahallesi Kalender Sokak sitesinde çekiyoruz. Ve şu anda yanımızda 3 kişiyiz. Ve öbür arkadaşlarımız şu anda yok.
4 kişiyiz. 4 kişiyiz.
Oh. Ve Kayra Pro kanalına abone olmayı unutmayın.
Geri mi gitsek? Bulanık gösteriyor.
Şey, ben arkaya bakarım giderken.
Tamam bak bak.
Tayfun çıkabilir. Tayfun. Evet, kenarlardan çıkabilir arkadaşlar.
Burada bisikletler var.
Evet, sitedeyiz. O yüzden biraz fazla bisiklet var. Site. Gelin.
Ananı satayım orada. Ananı satayım.
Hani?
Ananı satayım.
Tayfun'u görüyoruz. Arkadaşlar bulanık, özür dileriz.
Ananı satayım, biraz uzakta.
Özür dileriz abone olduğu için.
Evet arkadaşlar, ters döndü. Biraz uzakta ama yakınlaştıracağım.
Yakınlaştırınca böyle bulanık gözüküyor, o yüzden özür dileriz. Ama yine de abone olun.
Ananı satayım.
Ananı arkaya arkaya.
Ananı satayım.
Arkadaşlar koşun.
Ananı satayım. Ananı satayım. Yüz geliyor. Yüz geliyor. Yüz.
Geliyor.
Benimle kalkmayı. Ayı geliyor.
Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Manyak lan bu, manyak.
Arkadaşlar. Aa, koşun! Koşun!
Bak gelmiyor. Gelmiyor.
Arkadaşlar. Orada.
Ananı satayım geldi.
Çok korkuyoruz arkadaşlar. Abone olun ve hayatımızı kurtarın. Değil mi? Değil mi Kayra? Ve bu Huggy Wuggy için abone olun. Bu Huggy Wuggy için.
Ananı satayım bayıldı.
Bu Huggy Wuggy. Uzaklaştıralım mavi Huggy. Benim adım Mahmut.
Oo çok iyi.
Arkada.
Orada iyice manyak.
Arkada da.
Ananı satayım kızlar geliyor. Ananı satayım.
Kaçın.
Ananı satayım.
Tayfun'dan kaçın.
Ananı satayım. Ananı satayım. Arkadaşlar virüs bulaşmasın diye maske de taktım. Virüs bulaşmasın diye.
Ve bunu dur dur Miraç'ı göster.
Arkadaşlar Miraç da burada mal mal mal.
Bunun adı Penguen.
Evet penguen burada. Miraç
Ayı burada. Ayı burada.
ayı orada, bu da yiyor.
İskelet.
İskelet de burada.
Orada.
Ananı satayım.
Tayfun. İskelet. İskelet çabuk.
Hayır. Yağız ölüyor. Oğlum 3 kişi aldılar. 3 kişi aldılar.
Koşun.
Bas bas bas.
Önden çıkabilirler. Ya sen de mi kötüsün?
Maskeyi çıkartacağım, maskeyi çıkartacağım. İslam cebini alır mısın?
Tamam. Tamam kanka ya.
Kayra benim cebime.
Kızlar!
Ananı satayım.
Tayfun adamı satma.
Ananı. Ananı satayım. Yes, yes, yes. Yes. Burada.
iPhone tabletle koşuyor.
Kayra.
Bana laf atıyor.
Ananı. Bana ne fuck you diyor ya. Kaçın kaçın. Bana ne fuck you ne ya?
Şu anda video çektiğimizi bilmiyorlar.
Biliyorum. Biliyorum.
Salak mısın? Velet der misin?
Velet diyor bir de manyak. Ananı satayım.
Kayra videoyu durdur, mola yapalım.
Hayır öyle bir şey yapamam.
Mola mısın hadi. Hadi video.
Geliyorlar.
Kes kes Kayra.
Hayır kesemiyorum. Arka bahçe. Ananı satayım. Ananı avradını.